Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Time dergisi, 2020 yılının çoğumuz için tüm zamanların en kötü yılı olarak anıldığını açıkladığı sayısının kapak görselinde, Hitler'in ölümünü konu aldığı sayısı ile aynı kapak tasarımını kullandı. Yaklaşık 100 yıllık geçmişiyle, son derece köklü bir ekonomi ve politika dergisi olan Time, 2020 yılını geride bırakmaya hazırlanırken, 2020'yi basit ancak etkili bir şekilde özetleyen bir kapak görseli paylaştı. Stephanie Zacharek tarafından tasarlanan ve tüm zamanların en kötü yılı başlıklı kapakta yalnızca basit bir 2020 yazısı ve üzerinde kırmızı renkte bir X bulunuyor. Ancak bu kapak tasarımını anlamlı kılan nokta, Time dergisinin bu kırmızı X sembolünü kullandığı diğer kapakları. İlk sayısı 1923 yılında okurlarıyla buluşan Time dergisi, ilk kez 30 Nisan 1945 tarihli sayısında, kırmızı X bulunan bir tasarımı kapağında kullanmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan adam olarak kabul edilen Adolf Hitler'in ölümünün ardından kullanılan bu kapak tasarımı, daha sonrasında ise 2003 yılında, Irak Savaşı'nın başlamasıyla Saddam Hüseyin'in öldürülmesinin ardından El-Kaide lideri Ebu Musab ez-Zerkavi ve Usame Bin Laden için kullanılmıştı. Time dergisi, söz konusu kapak tasarımı ile ilgili yaptığı açıklamada, hem Amerika hem de dünya tarihinde daha kötü yılların da olduğunu ifade ederken, buna rağmen yaşamına devam etmekte olan insanların çoğunluğunun daha önce böyle bir yılı geride bırakmadıklarını belirtti. Gelecek yılın daha kötü olabileceği yönünde tahminde bulundu. Sizce de garip değil mi bu olay dostlar? Time dergisinin büyük anlam içeren kırmızı çarpısı, dikkat ederseniz her zaman üst düzey bir insanın ölmesi sonrası kullanılmış. Bizlere 2021 yılında üst düzey bir insanın öleceğini haber veriyor olabilir. Ya da 2021 yılında Adolf Hitler gibi veya Saddam Hüseyin benzeri bir yöneticinin öne çıkabileceğini açıklıyor olabilir. Bu yönetici büyük ihtimal, kötülükleriyle ya da iyilikleriyle 2021 yılına damga vuracak olabilir. Bu büyük anlam taşıyan kırmızı çarpı hakkında sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum dostlar.